Muammer Bey'in yazıhanesi. Karşıyaka, İzmir. Boş verin beyaz. Bu sefer de farklı bir şey düşünün alternatif olarak.
Ne yapacağız?
Beyaz iyidir, hoştur da belli bir süre sonra da yorar adamı canım.
Ayarlayalım.
Pastel renklere boyatın duvarları. Macit Usta yolluyorum, görüşün kendisiyle.
Tamam, biz ayarlarız. Hoş geldin.
Hayırlı işler. Hoş bulduk.
Macit Usta'ydı değil mi? Buyur şöyle gel.
Benim bir beş dakika fazla durmayacağım abi. Bu dolmuşçu attan var, neyiniz olur ya? Tanın mı?
Yok tanımam. Buyur şöyle otur da konuşalım. Belki bir soyadı benzerliği falan olabilir.
Şu lamba iyi olmuş buraya.
Oradan çıkarmışsın.
Kaça aldınız ya?
Sağ ol. Hediye geldi bize.
Vallahi havalar da bu aralar çok sıcak. Ne zaman soğuyacak havalar?
Hayırdır, kömür işine falan da mı girdiniz de tasası çöktü üstüne?
Küresel ısınmaya üzülüyorum.
Küresel ısınma var. Aşınma var. Her şey dejenere oldu zaten.
Doğru söylüyorsun.
Bozulmadık ne kaldı havalardan başka?
<laughs> E, nüktedanlığınız nüksetti.
Ne yaptın?
E? Neyi ne yaptım? Anlamadım.
Düşünmüyor mu diyor. Kafana saç ektirmeyi falan düşündüğün yok mu?
Bak ben buraya boya konuşmaya geldim arkadaş, saç değil.
Ya ben muhabbet olsun diye dedim, hemen sen de bozuluyor.
Bozulmadım. Bozulanlar ancak kumdan kaleler olabilir.
Çay söyleyeyim.
Pişmem. On kiloluk boyayı iki lira zannettin herhalde.
Senin yaptığın iyi niyeti suistismar etmekten başka bir şey değildir bence.
Bakışların gittiğin yerden uzak. Ya da ben gelemem o zaman. Ee, ne, gerisini sen boşlukları doldur işte. Hadi selam söyle.